Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ders kitabımızdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sorulara geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdi etkinlik 15, ondalık gösterimlerle kısa yoldan bölme işlemi. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman bölme işlemlerinin hep 10'a, 100'e ve 1000'e olduğunu göreceksiniz. Çünkü kısa yoldan bölme dediğimiz tıpkı kısa yoldan çarpmada olduğu gibi bir ondalık gösterimi 10'a, 100'e ve 1000'e bölme işlemidir. Bunu yapmak için hatırlayın çarpmada virgülü sağa kaydırıyorduk. Bölmede de benzer bir şey yapacağız. Virgülü sola kaydıracağız. Eğer bir ondalık gösterimi 10'a bölmek istiyorsak virgülü bir basamak sola kaydırıyoruz. Eğer 100'e bölmek istiyorsak virgülü iki basamak sola kaydırıyoruz. Eğer 1000'e bölmek istiyorsak virgülü 3 basamak sola kaydırıyoruz. Dikkat edin, burada virgül 3 ile 7'nin arasına gelmiş. Burada 5 ile 3'ün arasına gelmiş. Burada da 5'in önüne gelmiş. Fakat bakın başlangıç yani tam kısım dediğimiz kısım ondalık gösterimlerde boş kalamaz. O yüzden boş olan yere ne koymuş? Dikkat edin, 0 koymuş. Benzer şekilde bakın 23 10'a bölmüş. Burada virgül yok. Aslında var arkadaşlar. Bakın virgül tam olan ifadelerde virgül burada en sağdadır. 10'a bölmüş, bir sağa kaydırmış, şuraya gelmiş. Bakın 2,3. 100'e bölmüş, 2 kaydırmış. Buraya gelmiş. Başı boş kalmasın diye 0 koymuş. 1000'e böldüğü zaman da dikkat edin arkadaşlar. Bakın 1, 2 şöyle oldu. 3 dedik. Yine virgülü koyduk. Başına 0 attık. 0,023 yaptı. Bunu inceledikten sonra bakalım arkadaşlar sorularımıza. Kısa yoldan bölme işlemlerinde kullanılan özellikleri belirleyiniz. Ne dedik arkadaşlar? 10'a bölerken virgül bir basamak, 100'e bölerken virgül 2 basamak, 1000'e bölerken virgül 3 basamak sola kaydırılır.
İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bölme işlemlerinin belirlediğiniz, yani bu sola kaydırma özelliğini kullanarak kısa yoldan bulunuz. Hemen bakalım arkadaşlar. 10'a böldük, virgülü bir sola kaydırdık. Bakın buraya geldi. Başıboş kalamaz, 0'a attık. 0,918. 10'a bölmüş, bir sola geldik. 1 ile 9 arasına gelecek. 1,94. 10'a böldük. Bakın virgül yok. O zaman buradadır. Bir sola kaydırırsak buraya gelir. 4,1. B'ye bakalım. 100'e böleceğiz. Virgül 2 basamak kaydıracağız. Dikkat edin bakın. Çünkü en zor kısmı burası. Bir basamak sola kaydırdım. Virgülü buraya koydum. Başıboş kalamaz, 0'ı koyduk. Ama bir basamak daha kaydırmam lazım. Kaydırdım. Virgülü buraya koydum. Başına 0 koyduk. 0,01256'ymış. 0,01256'yı yazdım. 100'e bölmüş 2 basamak bakın. 1, 2 basamak kaydırdım. Başına 0 attım. 0,897. Virgülüm buradadır. 2 basamak kaydırırsam 1, 2 şuraya gelir. 9,58. C'ye bakalım. 1000'e bölmüş 3 basamak kaydıracağız arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz bakın. 1 kaydırdım, 0 koydum. 1 kaydırdım, 0 koydum. 1 daha kaydırdım, 0 koydum. 0,00412. Yine 1000'e bölmüş bakın. 3 basamak 1, 2, 3. Şuraya gelecek. Başına 0 koyduk. 0,4569. Sonuncu ifadem virgül buradadır bakın. Eğer virgül yoksa hemen benim yaptığım gibi virgülü en sağa koyacaksınız. Sonra 1000'e böleceğiz. 3 basamak lazım. Şu 1, şu 2, şu da 3. basamak 0,008 olması lazım. Geçelim bilgi kutusuna. Ondalık gösterimlerin 10 ile kısa yoldan bölümünde virgül bir basamak. Biraz önce yukarıya yazdığımız arkadaşlar 10 ile bölüyorsanız virgül bir basamak, 100'e bölüyorsanız virgül 2 basamak, 1000'e bölüyorsanız virgül 3 basamak sola kaydırılır demiş. Geçelim problem 30'a. Bir kolonya üreticisi ürettiği 990,8 litre kolonyayı 1000 şişeye eşit miktarda dolduruyor. Buna göre her bir şişeye kaç litre kolonya doldurulduğunu bulunuz. Arkadaşlar 990,8 1000 şişeye bölünecekse biz de böleceğiz. 990,8 litre 1000'e bölünecek 1000 şişeye. 1000'e böldük, 3 basamak sola gideceğiz. Bakın 1, 2, 3 gittik. Şuraya virgül gelir. Başı boş kalmasın diye 0 atılır. 0,9908 litre kolonya konacakmış. 31'e geçelim.
Aysel marketten bir paket mısır unu alıp 25,75 TL ödeme yapıyor. Aysel'in aldığı pakette 0,1 kilogram mısır unu olduğuna göre mısır ununun kilogram fiyatını bulunuz demiş. Arkadaşlar bakın, soruyu okuduğunuz zaman anlamamanız doğal. Hemen bunu basitleştireceğiz. Bakın kilogram TL arasındaki bağlantıyı bulmanız lazım. Şöyle sorsaydım. Gittiniz manava 3 kilogram mısır unu aldınız ve bu 3 kilogramın karşılığında da 12 TL para ödediniz. Size kilogram fiyatını sorsa, kilogram fiyatı dedi, 1 kilogramının ne kadar olduğunu sorsa ne yaparsınız? Hepiniz 4 TL kilosu dersiniz. İşte bu 4'ü nasıl buluyoruz? 12 TL'yi 3 kilograma bölerek buluyoruz. Burada da aynı. Kilogram fiyatını bulmak için 25,75 TL'yi 0,1'e bölmemiz lazım. Bölme yapmak için ya kesre çeviriyorduk ya da arkadaşlar ne yapıyorduk? Genişleterek doğal sayı haline getiriyorduk. Biz bunu da genişletelim. Bakın virgülden sonra 2 basamak var, 1 basamak var. 2 basamak olana göre her zaman yüksek olan basamağa göre yapacağız. Yani arkadaşlar burayı biz yüzde genişletelim. Genişletmek demek hem payı hem paydayı çarpmak demek. Hemen 25,75'i yüzde çarptık. Bakın genişletiyoruz. Aynı şekilde 0,1'i de yüzde çarpıyorum. Genişletilmiş halini yazalım. Hatırlarsanız bir ondalık gösterim yüzde çarpmak demek, virgülü iki basamak sağa kaydırmak demekti. Bakın 1, 2 kaydırdık, buraya geldi. Yani sayım virgülden kurtuldu. 2575 oldu. Paydaya bakalım. 0,1'i yüzde çarptığımız zaman yine virgülü iki basamak sağa kaydıracağız çarpma olduğu için. 1 kaydırdığımız zaman virgül buraya gelir. Sayım virgülden kurtulur. Bir daha kaydıracağım ama virgül gittiği için 0 koyuyorduk. 10. İşlemimizin sonucu 2575 bölü 10. Bu da arkadaşlar bir sayıyı 10'a bölmek demek. Ne diyorduk? Virgülü bir sola kaydıracağız diyorduk. Hemen virgülü bir sola kaydırırsak 257,5 olur. Zaten biz paydası 10 olan kesirleri bu şekilde ondalık gösterime çeviriyorduk. Kilogram fiyatı 257,5 TL olacakmış. Geçelim 32. sorumuza. Aslı okulun bahçesine diktiği bir fidanın boyunun her ay eşit miktarda uzadığını gözlemlemiştir. Bu fidanın şekil 1'de başlangıçtaki, şekil 2'de 8. ay sonundaki boy uzunluğu verilmiştir. Başlangıçta bu kadar. Sonra 8 ay geçince 60,8 olmuş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Fidanın aylık kaç santimetre uzadığını bulunuz. Önce arkadaşlar fidan 8 ayda ne kadar uzamış bunu bulalım. Bunu bulmak için ikisi arasındaki fark lazım. Farkı da şöyle bulacağız. 60,8'den 24 tam 4 bölü 5'i çıkarmanız lazım. Hemen şunu da ondalık gösterime çevirelim. Ondalık gösterim için arkadaşlar şurayı 2 ile genişletirim. Paydayı 10 yaparım. Genişletirken de hemen şöyle yazıyorum, yine 60,8 yaptım. Şunun genişlemiş hali arkadaşlar. 2 kere 4'ten 8, 2 kere 5'ten 10. 8 bölü 10 olacak. Genişletmeye tam kısmı dahil etmiyoruz. Şimdi şurayı ondalık gösterime çevirirsek kaç yapar arkadaşlar? 24,8 yapar. Yani 60,8'den 24,8'i çıkaracağız. Çıkardığımız zaman da bakın 8'den 8 çıkar 0. 0'dan 4 çıkmaz. Komşuya gittik. 6 oldu. Burada 5 kalır. 5'ten 2 çıktı. 3. Alt alta yazıp da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Aynı hizaya virgül atacağız. Şuraya gelecek. Dediğim gibi böyle kafanız karışıyorsa şöyle 60,8'den 24,8'i çıkarırsınız. 0, 6, 3. Aynı hizaya virgül attık. 36,0. 36,0 bulduk. Fakat arkadaşlar bu 8 ayda uzama miktarı. 8 ayda 36,0 yani 36 uzuyorsa bir ayda ne kadar uzadığını bulmak için 36'yı 8'e bölmemiz lazım. Şöyle kesir haline getirebiliriz. Bunu da arkadaşlar ondalık gösterime nasıl çeviriyorduk hatırlayın. 36 bölü 8 yaptım. 36'nın içinde 4 kere 32 çıkardım. Şurası 4 kaldı. Şurası 0. Buraya 0, buraya virgül atıyorduk. 40'ın içinde 5 kere, 5 kere 8 40 çıkardım 0 0. Her ay arkadaşlar 36 bölü 8 yani 4,5 santimetre uzuyormuş. Cevabı bulmuş olduk. Bu bir aydaki uzama miktarı. B'ye geçelim. 5. ay sonunda fidanın boyunun kaç santimetre olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar başlangıçta fidanın boyu 24 tam 4 bölü 5'ti. Bunu da biz 24,8 bulmuştuk. 24,8 artı bunun üzerine 5 ay ekleyeceğiz. Bir ay 4,5'tu. 4,5'ti bir ayda. 5 ayı bulmak için bunu 5 ile çarparız. 5 kere 5 25. 5 kere 4 20. 2 deldi 22. Bir basamak olduğu için virgülü şuraya koyduk. Yani şu 5 ay dediğimiz 22,5 santimetreymiş. Şimdi ikisini toplayalım arkadaşlar. Şurada yapayım. 24,8 ile 22,5'i toplarsak 13, 6, 7, 2, 2 daha 4. Aynı hizaya virgül attık. 47,3 santimetre oluyormuş. Bu fidanın boyu kaç ay sonra 100 santimetreyi geçer demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapabiliriz onu da. Başlangıçta fidanımızın boyu 24,8'di. Bunun üzerine fidanın boyu uzayacak uzayacak ve 100'den daha büyük olacak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu araya kaç gelmesi lazım? Onu bulmak için 100'den 24,8'i önce bir çıkaralım. Hemen şurada yapıyorum. 100'den 24,8'i çıkarırsak 100 dediğimiz 100,0'dır. Çıkardık. 2, 5, 7, 0. 75,2'den daha fazla uzamalı. Çünkü arkadaşlar burası eğer 75,2 olursa tam 100 olur. Bundan daha fazla uzamalı. Peki kaç ayda 75'lere gelir? Bunu bulmak için her ay arkadaşlar bakın bulmuştuk birinci soruda 4,5 artıyordu. 75,2'nin içinde kaç tane 4,5 var bunu bulursak kaç ay geçtiğinde 75,2 uzar bunu buluruz. Hemen 10'la genişletiyorum. 10 ile 75,2'yi çarptığım zaman 752. 10 ile 4,5'u çarptığım zaman 45. Şu işlemin cevabını bulacağız arkadaşlar. Bunu yaparken de bakın. Hemen şöyle 752 bölü 45 şeklinde yaptık. 75'in içinde bir kere 45 çıkardım. 3, 0, 2'yi indirdim. 302'nin içerisinde 45 6 kere. 6 ile 45 çarptığımız zaman 270 çıkardık. 2, 3, 0. Şimdi buraya bir 0 atsak, buraya bir virgül atsak burası 7 kere gelir. Yani arkadaşlar 16 ayı geçtiği zaman bizim 75,2'ye geliyor. O zaman ne diyeceğiz biz? 17 ay sonra bakın 16 küsür çıktı. 16 küsür olduğu zaman 100'e eşit olan kısmını bulduk. 100'ü geçmesi için kaç ay lazım? 17 ay lazım diyeceğiz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızda bulunan ondalık gösterimlerin nasıl kısa yoldan 10'a, 100'e, 1000'e bölüneceği ile ilgili soruları çözdüm. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu videoda öğrendikleriniz sayesinde hem derslerinizde hem de sınavlarınızda çok çok başarılı olursunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.